Evet arkadaşlar, güneş yavaş yavaş batıyor. Kazlar da yavaş yavaş geliyor. Havuzumuzu büyüttük tekrardan. İçinin harcı kaldı. Taşlarımız kenarlarına birazcık daha dizilecek. Lora da kafesinde. Bak bak. Erkek kaz köpeklere doğru gidiyor. Bu kazda geri yok herhalde. Bu kulübesini de buradan kaldıracağım arkadaşlar. Burayı kaldıracağım. Bu taraflarda komple sökeceğiz. Pirketleri, taşları, telleri. Buraları düzenleyeceğiz. Çok iş var ama zamanla yavaş yavaş. Bu gördüğünüz siyah hortumların oraya kazlara yer yapacağız. Havuzumuz burada olacak. <clears throat> Ay kemik yiyor. Hadi gidin de geçeyim şu kenardan hadi. Ay. Bu da gömecek kemikleri. Kazı kazı. Heh, yeni kaparttıydım kazı.
Acaba nereye eşelesem diye. Bak. Ben dedim arkadaşlar, bunlara düzen yaramıyor. Orayı kazıdı. Hmm, aferin, kapat. Her yeri köstebek yuvasına çevirdim. Oğlum siz eve gitmiyor muydunuz yuvanıza? Şunlara bak. Vatandaş daha buradan bir tane yiyor, bir tane gömüyor. Bir tane yiyor, bir tane gömüyor. Dur bakalım onu nereye götürecek. Allah'tan boşlak değil. Yoksa bahçenin her yerine, bir her köşesine bir şey gömecek. Bulamadı daha. Lady. Ne yapıyorsun orada? Bak.
Değişik hayvanlar ya.